Evet sevgili izleyenler, annesi ve babası üç yıl önce evlerinde bıçaklanarak canice öldürülmüşlerdi. Kadında sekiz, erkekte ise on bir bıçak darbesi vardı. Güvenlik güçleri cinayet mahallinde delil çalışması yaptılar. Bazı şüpheliler de sorgulandı ancak katil ya da katillere halen ulaşılamadı. İşte katledilen çiftin iş adamı olan çocukları Mesut Ala katilleri bulana bir milyon lira ödül vereceğini söyledi.
on üç Şubat'ta, iki bin on dokuz on üç Şubat'ta ve bu sene devriyesine geldik. Hala ortalıkta bir şey yok.
Karı koca evlerinde bıçaklanarak vahşice öldürüldü. Üzerinden üç sene geçti, katil ya da katilleri hala bulunamadı.
Bir gece vakti geldiler, annemle babamı öldürdüler bıçakla.
Mesut Ala anne ve babasının katilinin bulunmasına yardımcı olacaklar için hatırı sayılır bir para ödülü ortaya koydu.
bir milyon T L ödül veriyoruz şu anda.
Osmaniye'de yaşayan Mulla ve Hüsnü Ala çifti evlerinde ölü bulundu. Yaşlı adam on bir, karısı ise sekiz bıçak darbesiyle öldürülmüştü.
Kim ya da kimin olduklarını bilmiyoruz. Evde herhangi bir zorlanma yok, herhangi bir çalınan bir şey yok.
Evin kapısı kilitli, sadece balkon kapısı açıktı. Evde senetlerin karıştırıldığı belirlendi. Çiftin katillerini yakalamak için çalışma başlatıldı. Ama üç sene geçti, hala bir sonuç çıkmadı.
Kesinlikle gören ya da duyan vardır. Vardır ama korkuyordur, söyleyemiyordur. Para kıymetli, belli olmaz, belki cezbeder.
Anne ve babasının katillerinin artık bulunmasını isteyen Mesut Ala, ihbar edene bir milyon lira ödül verecek.
Bu şaka değil, kesinlikle gerçek. Katil ya da katilleri gören, duyan, bilen kim varsa hiç çekinmeden polise, jandarmaya gitsin. Açık açık kendisi söylesin.